Merhaba, bu videomuzda sizlere WiGuard güvenlik kartlarına uzaktan erişim sağlamak ve mevcut kamera görüntülerini uzaktan izleyebilmek için port yönlendirmeyi göstereceğiz. Videomuzda örnek olarak kullandığımız modem Airties'tir. Dilerseniz şimdi videomuzu izlemeye başlayalım. Öncelikle modemimizin arayüzüne girebilmek için varsayılan ağ geçidini bilmemiz gerekiyor. Bunu öğrenebilmemiz için başlattan çalıştıra gelelim. Çalıştırda aç ekranına C M D yazarak tamam diyelim. Karşımıza gelen M S DOS penceresine ekranda görmüş olduğunuz gibi ipconfig komutu girerek modemimizin varsayılan ağ geçidini öğrenebiliriz. Ben video çekerken sanal bilgisayar kullandığım için varsayılan ağ geçidinde sanal olarak farklı bir I P veriyor. Normalde benim varsayılan ağ geçidim yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir'dir. Görmüş olduğunuz gibi kullanmış olduğum Airties modemin arayüz giriş sayfasına geldim. İçeri girebilmem için mevcut şifremi girmem gerekiyor. Şifremizi girdikten sonra tamam diyelim. Şu anda